Merhaba, ben operatör doktor Ersin Konyalıoğlu, üroloji uzmanı. Ee, böbrek taşlarından biraz bahsetmek istiyorum. Oldukça çok sık gözüken bir problem toplumumuzda. Malum bu böbreğimiz, bu üreter dediğimiz kanal, bu mesane. Ee, burada gösterildiği gibi taşlar e, oluşabiliyor. Her taşı ameliyat ediyor muyuz? Hayır, etmiyoruz. yedi milimin altında taşları e, genelde hastalarımız bir hafta içerisinde e, kendiliğinden e, doğal yoldan düşürebiliyorlar. Ancak yedi milim üstündeki taşlar en dar kısım burası olduğu için tabii düşmesi zor. Bu sebepten dolayı müdahale istiyor. E, E S V T dışarıdan ses dalgasıyla kırma eski bir yöntem. on gün arayla üç seans şeklinde yapılıyor ama e, biraz sıkıntılı bir işlem. Her taşa olmuyor. E, işlem aralarında e, kanama, ağrı gibi sıkıntılı olabiliyor. Günümüzde en modern e, tedavi yöntemi R I R S operasyonu. Flexible U R S Holmium lazer sistemle yapabildiğimiz kesisiz taş operasyonu yöntemi. Flexible U R S dediğimiz cihazla hastanın üstüne hiçbir kesi oluşturmadan idrar kanalından girerek gerek üreterin üst kısmına gerekse böbrekteki tüm odacıkların içerisinde bu cihazla, esnek bir cihaz çünkü, rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Taşa ulaştıktan sonra holmium lazer sistemle taşı toz şeker haline getiriyoruz. Ee, bir gece hastaneye yatırdıktan sonra ertesi gün hastamızı kesisiz ve taşsız olarak taburcu ediyoruz. Günümüzdeki en modern sistem bu. Özellikle kanalın üstündeki taşlar şurada olduğu gibi ya da böbrek içindeki taşlarda en ideal tedavi yöntemi günümüzde bu. Eskiden kapalı e, yaptığımız cihazlarda bu üreter dediğimiz kanalın altındaki taşlara ulaşabiliyorduk. Rigid U R S denen bir cihazla. Ancak o cihazlarla bu üreter dediğimiz kanalın bu üst kısımlarına ulaşmak mümkün değil. Çok tehlikeli olabiliyor. Üreter zedelenebiliyor, kopabiliyor. Bu yüzden seviyesi bu kadar yüksekte olan taşlarda tek tedavi yöntemi günümüzde R I R S operasyonu. Flexible U R S Holmium lazer. Kliniğimizde de uzun zamandır aktif olarak çok yoğun şekilde başarıyla uyguladığım bir tedavi yöntemi. Bir diğer ameliyat yöntemi de R I R S yapamadığımız hastalarda, kim onlar, hangi hastalar? Taşı eğer büyükse, yani on beş yirmi milimin üstünde bir taşı varsa, bazı taşlar çok büyük oluyor böbreğin içerisinde. O zaman perkutan nefrolitotomi dediğimiz bir ameliyat yapıyoruz. Onda da mantık şu: böbrekten tek delikten, sadece tek delikten giriş yapıp e, pnömotik ya da lazer sistemle böbreğin içindeki taşları temizliyoruz. E, bunda da hastayı iki gün yatırıyoruz, yatırıyorum. Üçüncü gün sabah taşsız ve sorunsuz olarak taburcu ediyoruz. Perkutan ameliyatından sonra ise hastamızın burasında, yani yan tarafında sadece tek e, dikişlik bir iz kalıyor, o kadar. Hatta iz de kalmıyor. E, genel olarak günümüzde uyguladığımız taş operasyonu yöntemleri ve güncel en modern tedavi yöntemleri R I R S, Flexible U R S, Holmium lazer sistem ya da perkutan nefrolitotomi. Teşekkür ederim.